Evet, hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar gelin. Bugün size birlikte Stick War Legacy, yani heyecanlı götümüzde yaşadığımız, bazenleyin e, nasıl diyeyim, bazı misyonlarda içimizden geçildiği, bazı misyonlarda çok kolay olduğu Stick War Legacy'ye hoş geldiniz. beş yüz kırk bir ve beş yüz kırk iki oynayacağız. Gün batımına kadar hayatta kalacakmışız. Harbi lan, şaka yapıyorsun sen. Ciddi olamazsın. Ne gelecekmiş bakalım. Toksikler gelecekmiş, anasını bacısını. Tam kılıççı. Basarız. Kılıççı hatta sokarız. Sıkıntı yok. Aman tanrım. Aman tanrım. Ya seçten. Seç. Parmaklık bile tüy tutmuş. Anasını satayım. Güzel bir yenileme yapmamız lazım. Adamın asabını bozma. Arttırırım seni, böyle görürsün. Performansı dur. Sen böyle performansı dur. Senin hele bir kare hızın düşsün senin. Anne anneni ben senin var ya abi, bu nasıl bir pezevenklik ya. Yani adamlar bildiğin şey yapmış. Cadı kullanmama da bilerek izin vermemişler ha. Dur seni şöyle şuraya koyayım. Tam boşa vurdu duruyor. Sıkıntılı. Çok sıkıntılı. iki, dört, beş tane. beş tane orada var. Bize iki, dört, altı. altı tane var. Vay canına dostum. Ciddi olamaz. Ben biraz hızlı olsak diyorum. Bu adamlar içimizden geçecek. Bu adamların hiç şakası, hiç hiç şa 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 heyecan oldum. Hiç şakası yok. Evet. Belki o barikat yıkıldığı zaman hiçbirimiz buradan sağa da çıkamayabiliriz. Ha bak, bir tane madenci de fazla. Tüh, bir tane tam sıraya tamlayacaktık. Neyse. İşte can çalmamız var. Zehirlenmeden etkilenmeyiz ama diplerine gidip biraz sert vurmamız lazım. Belki birazcık daha lazım. Bizim bu adamları otuzlamamız lazım ya. Yani orada ordunun zaten iki sıralık şeyle ben nasıl buradaki oyaya geçeceğimi ben de <coughs> merak ediyorum da neyse. Kulenin dibine yerleştirsek. Gerçi bu stick var üç, üç değil ki. Biz bununla madencilerde şey olarak kullansak, kullansak vurucu olarak. Hadi oğlum. Mesela kırınca arkadan tamam, kırdın kardeşim. Geri çıkıyorsun. Buradaki büyük oya buraya gelecek. Neyse. Ben bir gideyim dibine. Hayırdır kardeşim? Sorun ne senin? Sıkıntın ne? Sen bizden ne istiyorsun? Tamam, bunlara gibi şöyle bir vurayım. Tamam, sadece şuradaki zehirli oyaları uzak mesafe atmaması için birazcık zorlayacağım. Bak ama hala sıkıyorsun.
Oğlum yani siz de durup durup tam da adamın dibine mi gidiyorsunuz ya? O büyüyü kendime doğru bir çekeyim. Abi hala sıkıyorlar ya. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ya böyle şerefsizlik kaleşlik olur mu ya? Ben bir kişiyi daha yere attık. Rah, sanki, sanki çok iyi bir ok yapabilecekler de. Böyle şey bir defa şey yaptılar. Oha geldi o büyük darbe. Nasıl yiyorum kardeşim, kenardayım ya. En dibin kenarındayım ya. Hop bir tane daha. Tamam yere düştüler okey. Evet orduyu artık salabiliriz. Gelin dalın lan. Vurun kırın. Böyle alın. Arkasına verin. Alın. Arkasına verin. Alın. Tabii bizimkisi yer değiştirirse alın. Arkasına verin. Zaten bir yandan bir yandan sonra arkasına dönecek. Aa dur bak madenci geliyor. Madenci vuruyor. Madenci vuruyor. Bak madenci sayesinde aldık. Normalde alamazdık. Bir dakika. Oh my god. üç saatlik bir için hiçbir bok çıkmayacak bir tane sandık aldık. yirmi dört saatlikler bile bir, bir boka yaramıyor. bin beş yüz tane şeyle başlayacağız. Wow. Gene altına yükseltme. Kılıç azabı. Ananı avradını. Bak bu tam benlik. Sadece Sperton. Ama gerçi üç altı tane oluyor ya. Bakalım kostümlerde neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yokmuş lan. Biz bir bok yapamıyormuşuz. Neyse. Oğlum şey lan oğlum o eski olduklara ben geri dönmek istiyorum. Aa biz zaten şeyi alamıyormuşuz. Neyse biz bunlarla da geçeriz. Bas abi. Vallahi ben mızrağımı fırlatmadım. Yalan atıyorlar. Oğlum tam seviye ya. Acaba cadıya aslında cadıya da basılabilir ha. Bak bu da iyi. Cadıya da basılabilir. beş yüz kırk ikiye çek abi. Evet, altı yükseltme var. bin iki yüz gold'la başlayacağız. Kostümler, cadıya gelelim. Neyimiz var? Buyumuz var. <coughs> Bas abi. Onlar bizden bir sıfır geride başlayacak. Çünkü onlar burayı yıktığında biz orayı burayı yıkacağız. Orta kısımda da ben onlara vuracağım. bir, iki, iki buçuk sıra. Bu ikiler de aynı ya. Tek sıkıntı bizim e, elimizde cadımızın olması. Önceki elimiz geliyor.
Neyse o değil de bizim bunları hızlıdan bir şekilde yırtmamız lazım. Bizim bizim benim mal misyonlarım sadece kenarda duruyor zaten. Başka yaptığı bir şey yok. Ortaya geldiğim zaman geride tutacağım. Tamam. Yok artık ya. Ya. Yer, ananı bacını. Nasıl geliyorlar? Gel gel. Dibe, dibe gel dibe. Dibe gel. Yoksa dibime gel. Tamam gel. Of, güzel. Güzel öldürmeler geliyor. Sos hepsine de çakıyoruz. Artı, artı hasar geliyor zaten. B G, B G. Öldüler ki. Anasını satayım. Saldır ya. Başlarım. Ha dur. Geri çık. Düşman takviyesinde de bir bok olmaz yani diye düşünüyorum. Onların devleri de var. Zaten isteseler geri çıkamazlar. Tamam artık şu gece ikinci cadıyı da alamayacakmışız gibi gözüküyor gibi. Ama neyse. Biz bir şekilde halledeceğiz. Ben gene bir çıkış yolu bulurum. Hiç sıkıntı değil. Okçu almam biraz bizi düşürebilir ama. Aa, bir de hala saldırıyorlar. Saldırın lan. Tamam. Vurduk kırdık anasını sattık. Koyduk ortaya. Hepsini battık. Boom yaptık. Boom yaptık. Bir dakika sağ, şeye doğru gel. Bir tane daha al abi. Gibi gibi gibi. Tamam. Oğlum zaten bittiniz oğlum. Bittiniz. Bitti bitti. Bu el bitti. Böyle düşman takviyesi biraz güçlü gelmezse. Son geç. Sen gel buraya. O buraya gelecek. O, o şey buraya gelecek abi. Başka başka çaresi yok. Gel buraya abi. Hop. Cunk. İki tane madenciyle nereye kadar gidebilir ki? Saldırın abi, ne yapacağım? Ne olacak? iki, dört, altı, altı tane madenci daha alayım. Siz ne istiyorsunuz abi benden? Sık abi. Sık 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 sık. Hiçbir şeyimiz yok zaten.
Yani mızraklılar bizim işimizi görecek gibi, gibime geliyor. Çünkü düşman takviyesinin ne bok olduğunu biz de bilmiyoruz. Hadi. Böyle. Evet, zaten gene bekleyeceğiz. Ne gelecek? Bunlar mıydı lan düşman takviyesi? Öldüler zaten. Neyse. Hop. Hop. Peki savunmaya geçebiliriz. Ben bir tane şov yapıp öyle gitmek istiyorum. Saldırın abi. Tamam. Evet. Evet böyle. Bu saatten sonra böyle abi. Racon. Alem buysa racon tek. Sakin olursunuz, ben buradayım. Bekleyebilirim. Sıkıntı değil. Bu kadar beyler. Tableti kıracağız anasını satayım. <laughs> Evet, bu videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. on dakikada iki misyonda bitti.